Ellerini getir şöyle. Elle gelirse yarım olduğu yere doğru çekmeyin.
Bu soğutucu tankımız. Burada sütleri soğutuyoruz.
Hadi ara ara.
Merhaba maşallah.
Dur, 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 dur.
<laughs> Kaçıyor Güzel görüntü.
Dur, dur. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Gel.
Çok tatlı ama ya.
Evet, çok tatlı.
<laughs> Baksana.
İşte gel. Şimdi o olduğu için ineklerin içine koydum bunu.
Merhaba.
Al oğlum, al, al. Gel, gel oğlum, gel.
Sakın ha.
Yemek yerken bile vuruşuyorlar. Gel.
Tamam onu alın gelin.
Al sen.
Arabaya götür. Bunu koyacak onu arabaya götür. Şuraya verin onu ayağını
Biz hayvancılığı seviyorum ve severek yaptığım için yani o, bu yüzden buna başladım. Dört bileziğim vardı kolumda. Dört bileziğimi satarak yavrulu bir inek almıştım.
Düğünden de herhalde bileziklerle.
Evet, düğünümden de ondan başladım.
Hı hı. On.
Ee, şu an yüz yetmişe yakın büyük başım var. yüz elliye yakın da küçük başım var. Yapacak olsam şu an hayvan fiyatları yükseldi.
Hı hı.
Ee, eskisine rağmen şu an bir hayvan inek ikiye katlandı. Yani şu an hepsini satsam bir beş milyon eder.
Peki on milyon verseler bırakır mısın?
Bırakmam.
Bu hayvancılığı bırakmazsın yani.
Bırakmam. Hani bir tanesine bile verseler bırakmam yani.
Ne zamana kadar yapmayı? <laughs> Ne zamana kadar yapmayı düşünüyorsun?
Sağlığım el verirse kadar yapacağım yani bu işi. Küçük baştan kazanıyorum işte. Büyük baştan kazanıyorum ama bu sene biraz maliyetler yüksek olduğu için, et fiyatları da yükseldiği için biraz kurbanlıklar yavaş gidiyor.
Evet.
İnsanların alım gücü biraz düştü yani.
Hı hı.
Ama şükür yine ben elimdeki kurbanlıklarımı satıyorum şu an. Ee, küçük baştan var, adaklık veriyorum. Küçük başlardan adaklık isteyen adaklık veriyorum.
Hı hı.
Sütçü, sütten kazanıyorum yani yumurtadan kazanıyorum. Evet, tek yönlü çalışmıyorum.
Yumurtadan kazanıyor.
Ya şimdi genel toplam olarak bilmiyorum da ben şu an sadece sütten kazanıyorum.
Hı hı.
Sütten kazandığımı da işte işçi parasıdır, yem parasıdır.
Hı hı.
Öyle kullanıyorum yani.
O
Günde benim yedi yüz sekiz yüz kilo sütüm var. üç tane işçim var. Hepsi sağılmıyor.
sağ olun.
Evet, otuz tanesi hamile, kuru da yani.
Hı hı.
Sağdığım süt bu kadar. Evet, bir tonun üzerinde olur.
Onun üzerine çıkacak.
Şu an ben toptan fiyatını on liradan veriyorum burada. Ben perakendeden kazanma, kaz, e, kazanmasam bu iş yürümez yani. Çünkü maliyetler, girdiler çok yüksek. Ya zor oluyordu ama kadın elle değdiği zaman hayvancılık da çok güzel gidiyor.
Hem ev hem bura.
Yani ne farkı var?
Ne farkı var erkeğe göre?
Mesela burada müşteri sayım fazla bayan olduğum için müşteriler daha rahat geliyor. Ama erkek olsam bir bayan müşteri biraz sıkıla sıkıla gelir buraya. Yani süt almıyor olsun, görüşmüyor olsun.
Hı hı.
Şimdi kurbanlıklar bakmaya geliyorlar. Hepsi benden görüşüyor.
Değil mi?
Evet, daha doğal oldukları için rahat yani konuşuyorlar. Yaşanıyor. Yani hayvancılık olsun, ne olursa olsun, bayanın eli olsun yani. Her işte bir bayanın eli olsun. Benim saatim yok abi yani. Ben sabah kalkıyorum, işçilerime beşte kalkıyorum. Onlar akşam giriyor evlerine. Ben daha geç, mesela gece saat on ikide de kalktığım oluyor. Doğum zamanında ikide üçte kalktığım da oluyor yani. Zor kalmadığım sürece kendimiz doğurturuyoruz yani buzağlarımızı.
Hı hı.
Ama çok zor kalırsak veteriner çağırıyorum.
Ya bir zor olmuyor.
Tedavisini de kendim yapıyorum. Zaten çocuklardan fazla bunlara değer veriyorum. Çocuklarına fazla ilgi göstermiyorum. Günün zaten bütün gününü hayvanın içinde de geçiriyorum.
Kıskanıyor mu olanlar?
<laughs> Kıskansınlar ya, onlar da seviyor hayvancılığı. Tarım bitmesin, hayvancılık bitmesin. Bunlar her şeyin başı yani. Bir hayvanın her şeysi yani üretimde kazanılıyor yani. Para yani, her şeysi para yani hayvancılığın. Büyük insanlarımız yani değer versinler, bırakmasınlar hayvancılıkları yani.
Tamam, şimdi ikinizi de alacağım.
Ee, doğudan buraya tayinimiz çıktığında canı sıkılıyordu. Çalışmak istediğini söyledi. Bir de bir aklına geldi, dedi ben inek alayım dedim. Önce gülüp geçtim. Ya inekle ne işim var filan dedik. Sonra işte sermaye dedik. Memur olduğumuz için paramız da azdı.
Hı hı.
Bileziklerimi satayım dedi. E, sattık bileziklerini. Buzağlı bir inek aldık. Başladı. Önce hani küçümseniyordu. İnsanlar böyle farklı görüyordu ama e, kar ettikçe inek sayısını artırmaya başladı. Ben de destek verdim. Gerek maaşımla, gerek zamanımla. Boş vakitlerimi işte hanımla birlikte ahır yaparaktan, kaynak yaparaktan, buna benzer işlerle destek verdim. Yanındayım. Destekte olacağım yaptığı sürece. Hayır, önce düşünemiyordum. Dedim e, şöyle düşündüm kendi kendime. Biz dedim bu dört bileziği bağladık iki buçuklara. Hanım bıkar, biz bunu bin iki yüz elliye geri satarız diye düşünmüştüm ama Allah'a şükür e, bileziğimizin şeyini gördük yani, karını gördük yani.
Karnı gör.
İnanmazdım, kesinlikle inanmazdım.
İnanmaz değil mi?
Ha, hayaldi, gerçek oldu.
Eyvallah.